Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber nefis bir ıspanak böreği yapacağız. İster iftarda, ister sahurda tüketebilirsiniz. Malzemelerimiz 1 kilogram ıspanak yaprakları, 2 orta boy soğan, 200 gram kıyma, 1 yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı kimyon, karabiber ve pul biber. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet, tencereme ilk olarak sıvı yağımı alıyorum. Altını yakıp şimdi soğanlarımı doğramaya geçeyim. Evet, soğanlarımın normal yemeklik doğruyorum. Evet, ilk başta soğanlarım pembeleşene kadar soğanlarımı kavuruyorum. Soğanlarım pembeleşti. Şimdi kıymamı ekleyip bir 4-5 dakikada kıymayla soğanı beraber kavuruyorum.
Şimdi salçamı ekleyip salçanın kokusu çıkana kadar onu da 1-2 dakika kadar kavuruyorum. Bunları orta ateşte yapıyoruz. Şimdi baharatlarımı ekleyip bir iki tur karıştırıp ondan sonra önceden yıkayıp süzmüş olduğum ıspanaklarımı ekleyip ıspanakları ekledikten sonra ocağımızı altını harlı ateşte olması gerekiyor. Çok sulanmaması için. Ondan sonra hemen hızlıca ıspanaklarımız sönene kadar kavuruyorum. Çok kavurmuyoruz zaten ıspanağın canı olmadığı için hemen tavada da pişiyor. Alttan üstten karıştırarak ıspanaklarımızın sönene kadar devam edelim. Gördüğünüz gibi ıspanaklarım hiç sulanmadı. Bu şekilde diri kalması lazım birazcık. Evet, iç harcım hazır. Şimdi diğer işlemlere başlıyorum. Evet, önceden tavamı sıvı yağla yağladım tavamın içini ve 2 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ iç harcımız için güzelce karıştıralım. Bu tava içinde 3 tane yufka kullanacağım. Ben 2 tava için yapacağım bu iç harcını. 2 tavalık harç yani. Şimdi tavama ilk yufkamı seriyorum.
Ve diğer yufkamı kağıt yırtar gibi içine yırtıyorum. Bu şekilde gelişi güzel yırtıp güzelce yerleştiriyorum. Evet. Şimdi sosumu güzelce her yere gezdiriyorum. Sos olarak dilerseniz başka harç da kullanabilirsiniz. Ama bu tarife suyla yağ daha çok yakıştırıyorum. Şimdi iç harcımın yarısını ilave ediyorum. Diğer bir yarısını başka tavada kullanacağım. Harcımı her yere güzelce eşit bir şekilde dağıttıktan sonra bunu diğer tavada kullanacağım. Şimdi bir diğer yufkamı da aynı şekilde yine kesip kesip yerleştireceğim her yere. Her yere eşit bir şekilde kaplayalım. Şimdi harcımızdan tekrardan her yere güzelce gezdirelim. Evet, bu kalan sosumu da diğer tavada kullanacağım. Şimdi yufkamın her yerini güzel bir şekilde kapatalım. Ve kapattıktan sonra da elimizle bastıralım.
Şimdi böreğimizin üzerine her tarafı yağlayalım. Çok nefis bir börek oluyor. Şimdi orta ateşte altı kızarana kadar pişiriyorum böreğimi. Ara ara kontrol edelim, yanmasın. Her tarafı eşit bir şekilde pişirelim. Altı kızardıktan sonra daha sonra bir kapak ya da bir tabak yardımıyla ters çevirip tavamıza yerleştirelim. Yine orta ateşte kızarana kadar bu şekilde pişirmeye devam edelim. İki tarafı da güzelce kızartalım. Evet, diğer tavamı da siz görmediniz. Onu da kamera arkası yaptım. Gördüğünüz gibi böreklerim pişti, servise hazır. Şimdi servis aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok nefis börek oldu. İster iftarda ister sahurda hazırlayabileceğiniz pratik bir şekilde hem fırın kullanmadan tavada pişirip servise geçebilirsiniz. Şimdiden denemek isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Başka videolarla buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi iftarlar dilerim herkese.